Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Now TV'nin sevilen dizisi Kızıl Goncalar'dan yepyeni bölüm fotoğrafları getirdim. Herkesin severek ve beğenerek izlediği Kızıl Goncalar yepyeni bölümleriyle ekranlara gelmeye devam ediyor. Herkes heyecanla 24. bölümü bekliyor. Dizinin ikinci sezonu da yoğun ilgi gördü ve oldukça güzel reyting aldı. İşte sizler için yeni sezonun yepyeni bölümlerinden özel kareler videomuzda bulunmaktadır. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.